Evet, hoş geldiniz. Hemen telefonumuzdan da açalım. Açıyorum. Tamam. Şöyle. Evet, İbrahim. Hoş geldin bakalım İbrahim'im. Ben 30 dakikadır buradayım. Yani yüklendiğinden beri saatlerdir. <laughs> Evet İbrahim'im, hoş geldin bakalım. Hemen videomuzu beğenmeyi. Yalnız İbrahim, şu anda herhalde takipçilerimiz tatil moduna girmişler zannedersem. Yani bir önceki derste de öyleydi. 4 kişi mi vardı, öyle bir şey vardı. Şu anda da 3 kişi var. Fark etmez. Biz yine dersimizi anlatacağız. Sıkıntı yok. Bir kişi dostlar anlatacağız. Evet. Utku Kaan var. Değil mi? Zannedersem. Belinay Tepe. Evet, hoş geldiniz. Ben abone oldum çoktan. Evet, teşekkür ederim. Ben gidiyorum, like attım, merak etmeyin. <laughs> Evet, teşekkürler. Evet, Utku Kaan. Saatlerdir bekliyor olamazsın. <laughs> Tamam, şöyle bakıyorum. Peki. Tamam, bir kişi daha gelmiş ama Çince bir şeyler yazıyor şimdi, anlamıyorum bunu. 2 yıl sonra ne işleyeceğim merak ettim. Evet. 6. sınıfların 9. ünitesini işleyeceğiz. Evet, Efe'cim hoş geldin. Efe Ertugay. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Şu anda 8 kişi olduk. Evet, dersime başlıyorum arkadaşlar. Tabii derse başladıktan sonra çok bakamayacağım mesajlara. Evet, şu anda onun için katılanlar hemen ismini yazarlarsa isimleri okuyabilirim. Az kişi var zaten, sıkıntı değil. Ondan sonra hemen dersime başlayacağım. Şöyle büyütelim. İsmini söylemedim varsa hemen yazsın, söyleyeyim. Evet, sesim geliyor zannedersem. Herhalde bir sıkıntı yok. Peki, o zaman dersime başlıyorum. Evet, 6. sınıfların 9. ünitesini işleyeceğim arkadaşlar. Şu anda okulda 9. üniteyi bitirdiniz. 10. üniteye başladınız zannedersem. 9. üniteyi bir tekrar etmiş olacağız. Evet, tamam. Başlıyorum. Şöyle biraz daha büyütelim. Evet. Evet, benle beraber tekrar ediyorsunuz. Air pollution. Air pollution, hava kirliliği. Pollution, kirlilik demek arkadaşlar. Air, hava. Water pollution, su kirliliği. Land pollution veya soil pollution da kara, toprak kirliliği olmuş oluyor. Noise pollution dersem gürültü kirliliği olur. Bu şekilde. Cut down trees, ağaçları kesmek. Damage, zarar vermek. Destroy, yok etmek. Evet, Esra gelmiş. Esra'cığım hoş geldin. Evet. Destroy, yok etmek. Drop litter. Drop bırakmak böyle. Atmak anlamı geliyor. Atmak anlamına geliyor. Litter da çöp demek. Bakın litter, rubbish, Garbage, trash. Bu dördü de çöp anlamına geliyor. Earth, dünya. Bakın büyük L yazılırsa dünya, ufak yazılırsa earth toprak anlamına geliyor. Electrical device, elektrikli alet. Environment, çevre. E-waste yani electronic waste, elektronik atık olmuş oluyor. E-atık diyoruz kısaca. Yani bilgisayar eskidiğinde, radyo eskidiğinde ne oluyor bunlar arkadaşlar? Elektronik yani e-atık olmuş oluyor. Global warming, küresel ısınma. Harm the animals, evet, hayvanlara zarar vermek. Land pollution, toprak kirliliği, biraz önce söylemiştim. Noise pollution, gürültü kirliliği. Pick up garbage. Pick up yerden bir şeyi eğilip almak demek arkadaşlar. Garbage da biraz önce söylemiştim, çöp anlamına geliyor. Pick up garbage, çöpleri toplamak. Plant, evet, isim olarak bitki anlamına geliyor. Fiil olarak da dikmek, ekmek anlamına geliyor. Plant a tree, evet. Plant a tree, ağaç dikmek. Pollute, evet. Bu pollution'ın fiil hali olmuş oluyor arkadaşlar. Kirletmek. Pour wastes into the sea. Pour dökmek demek. Pour dökmek sıvı bir şeyi. Waste atık anlamına geliyor. Fiil olarak da israf etmek demek. Boşa harcamak demek. Yani atıkları denize dökmek. Prevent önlemek, engellemek demek. The pollution, evet, kirliliği önlemek. Protect korumak. Recycle geri dönüştürmek. Reduce azaltmak. Save energy enerjiyi tasarruflu kullanmak, enerji tasarrufu yapmak. Evet. Sort out rubbish çöpleri türüne göre ayırmak veya classify rubbish olabilir ya da separate rubbish. Bu üçü de çöpleri ne demek? Ayırmak demek. Yani kağıtlar bir tarafa, işte camlar bir tarafa, paper, glass şeklinde ayırmış oluyoruz. Throw rubbish, çöp atmak. Turn off the lights, ışıkları kapatmak. Turn on dersek o zaman da açmak olur biliyorsunuz. Unplug the TV, televizyonun fişini çekmek. Plug dersem o da fişi takmak olur. Use less water and electricity. Yani evet, use kullanmak demek. Less daha az, water and electricity. Daha az su ve elektrik kullan. Use public transportation, toplu taşımayı kullan. Yani işte otobüs, kendi özel araban yerine işte otobüs, tren, işte tramvay vesaire onları kullan. Waste, biraz önce söylemiştim, boşa harcamak veya israf etmek. İsim olarak da atık anlamına geliyor. Water pollution, su kirliliği. Evet, expressions. Did you know? Biliyor muydun? I'm not sure. Emin değilim. I'm sorry dad. Üzgünüm baba. That's a very good idea. Evet. Bu çok iyi bir fikir.
Evet. Wait a second. Evet. Bir saniye bekle. Wait a second. Veya wait a sec şeklinde de kullanılıyor. Yani just a second. Özür diliyorum. Just a second. Yani yine o da kullanılabilir. Ya da just a sec kısası. Sec. Yani buradaki son kısım kalkıyor. Sec. O da konuşma dilinde second'ın kısaltılmış oluyor. Second aynı zamanda ikinci anlamına da geliyor biliyorsunuz ama burada saniye anlamında. What else? Başka ne? You're right. Haklısın. Şimdi resimli kelimelerimize bakalım şuradan. Evet, şöyle. Tamam. Şimdi yine benimle beraber tekrar ediyorsunuz. Recycle, geri dönüştürmek. Turn off the lights, ışıkları kapatmak. Pollute the air, havayı kirletmek. Evet, devam ediyorum. Save energy, enerjiyi tasarruflu kullanmak, enerji tasarrufu yapmak. Cut down trees, ağaçları kesmek. Plant trees, ağaç dikmek. Recycle e-waste, e-atığı geri dönüştürmek. Throw rubbish on the ground, yere çöp atmak. Turn off the tap, musluğu kapatmak. Walk, yürümek. Use public transportation, evet, toplu taşımayı kullanmak. Cycle, bisiklete binmek ya da ride a bike biliyorsunuz aynı anlamda. Evet. Devam ediyorum. Unplug the TV, televizyonun fişini çekmek. Pollute the sea, evet, denizi kirletmek. Protect the environment, çevreyi korumak. Evet, slogans, sloganlar, onlara bakalım şimdi. Bring your own cup, kendi kupanı getir. Yani kendi bardağını getir gibi bir şey olmuş oluyor. Yani o plastik bardaklar yerine kendi bardağını getir. O şekilde çayını iç. Go green, yeşili koru. Ondan sonra go to zero waste. Evet, zero sıfır demek, waste atık, yani sıfır atıkla yaşa. No plastic bags. Evet, plastik poşetlere hayır. Save paper, save trees. Kağıdı koru, ağaçları koru. Swap to a metal straw. Swap aslında değiş tokuş anlamına geliyor. Tabi burada hani metal pipete hani geç anlamında. Metal pipet tercih edin. Think green, yeşili düşün. Use glass jars, cam kavanoz kullanın. Evet, devam ediyorum. Zaten burada çok bir konumuz yok arkadaşlar. Evet, Unit 9, 6. sınıfın 9. ünitesi. Saving the Planet, yani gezegeni kurtarma. Ne diyor bakın burada? What should we do for the environment? Çevre için ne yapmalıyız? We should plant new trees. Yeni ağaçlar dikmeliyiz şeklinde devam edelim. Evet, burada kelimeler var. Geçiyorum. Burayı da geçtim. Evet. Şimdi buraya bakalım. Böyle ufak mı oluyor? Öbür türlü yapalım olmazsa. Şöyle yapalım. Evet. Böyle daha büyük oldu zannedersem. Tamam.
Evet, burada should konusu var. Melimalı anlamına geliyor biliyorsunuz. Evet, nerede kullanıyorduk should'u? Bir kişiye tavsiyede bulunurken, tavsiye verirken kullanıyoruz. Ne anlama geliyor? Biraz önce söyledim. Meli malı. Şimdi olumlu cümlelerde bakın nasıl olumlu cümle kuruyoruz should'la. Önce özne geliyor. I, he, she, it, we, you, they. Bunlar öznemiz. Subject pronouns. Yani kişi zamirleri, şahıs zamirleri. Sonra should, buradaki L okunmaz bakın. Should değil, should. Fiil de birinci halde. Bakın hepsinde aynı, değişmiyor. Örneklere bakalım. You should turn off the lights. Işıkları kapatmalısın. You should protect the environment. Çevreyi korumalısın. Bakın olumlu cümle. Şimdi bunu olumsuz yapalım. Yani yapmamalısın. Ne olacak? Önce yine özne geliyor. I, he, she, it, we, you, they. Sonra should arkasından bir not geliyor. Kısaltırsam ne oluyor? Shouldn't şeklinde. Evet, Zübeyde merhaba demiş. Zübeyde hoş geldin. Merhabalar. You shouldn't throw litter. Çöp atmamalısın. Evet, olumsuz. Evet, soru sorarken ne oluyor? Should başa geliyor bakın. Sonra özne I, he, she, it, we, you, they. Fiilim yine yalın halde. Should we protect the world? Dünyayı korumalı mıyız? Yes, we should. Evet, korumalıyız. No, we shouldn't. Hayır, korumamalıyız ki bu saçma olur zaten. Eğer soru kelimesi varsa en başa soru kelimesi gelir. Nedir? What. What should we do? Biz ne yapmalıyız? Mesela en başa bakın soru kelimesi gelir. Eğer should'la soru başlıyorsa bunun cevabı ya yes ya da no olur. Evet, şöyle bakalım, devam edelim. Zannedersem başka konu yoktu. Sadece should vardı diye hatırlıyorum. Evet. Peki. Burada dersimizin sonuna geldik. Hocam 4. sınıf ne zaman? Müsait olursam yarın yapmayı düşünüyorum. Evet. Peki. Tamam. Aslı Erturgay. Aslıcığım hoş geldin diyelim. Peki burada dersimi bitiriyorum. Video like atarsanız memnun olurum. Eğer abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Take care. See you. Bye bye.